Herkese merhaba. Okumayı zamansız bir zamana ve kolektif için yapıyorum. Şifa olsun. Siz bir dişi enerjiyseniz ilişkide üçüncü bir kişinin varlığını öğrenmiş ya da sağlığınızla ilgili üzücü bir haber almışsınız. Eril enerjiyseniz kadın bir yakınınız sağlık sorunları yaşıyor ya da bu aşk üçgenindeki eril kişi sizsiniz. Sağlıkla ilgili durumda bir operasyon gerekiyor olabilir. Bu operasyon olup olmama konusunda bir kararsızlık yaşanıyor olması mümkün. Bir aşk üçgeni ise alanınızdaki konu, ihanet sizde derin yaralar açmış. Her iki durumda da sizin karamsarlığa düşmenize ve ikilemde kalmanıza sebep olmuş. Bu çok hassas konuda gerçekleri görmekten kaçıyor ve kararsızlık içinde boğuluyor gibi görünüyorsunuz. Önünüzde iki seçenek var, ikisi de benzer gibi. Konu ne olursa olsun mantığınızı ve zekanızı kullanırken sevgiyi de işin içine katmanız konusunda mesaj verdi kartlar size. Sevginin her karanlığı aydınlattığını, huzur ve sağlık için gerekli olduğunu hatırlamalısınız. Kararınız ne olursa olsun göz önünde bulundurmanız gereken şey kendinize verdiğiniz değer ve kendinize olan sevginiz. Sonrasında sizden yansıyacak sevginin ışığını başkalarına da yansıttığınızda karanlık bu süreci aydınlatabilir, huzuru bulabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.